Doğalgaz ve elektrik üretim için mutlak gerekli olan bir ham madde oluyor. Hep söylüyoruz, sanayide üretim yapmak için enerji ihtiyacı var. İşte bu enerji nedir? İşte elektrik, doğalgaz ve akaryakıt diyoruz. Son dönemde geçen sene zaten doğalgaza %600 civarında zam olmuştu. Elektriğe de %600 civarında zam olmuştu geçen sene. Biz bu sene bu zamlar artık daha olmaz dedik. Sanayici fiyatlarını kendisine ona göre ayarladı. Esasında tam da ayarlayamadı. Bazı arkadaşlarımız bununla ilgili zarar etti. Üretim çok zorlaştı. Geçen sene bu zamlar olduktan sonra bu sene çok da zam olmaz diye düşünüyorduk. Ama geldiğimiz noktaya baktığınız zaman elektrik zamı yılbaşından bugüne son zam %50 oldu zaten, biliyorsunuz hükümet tarafından yapılan zam elektrik ve doğalgaza. Bu zamla beraber elektrik zamı yılbaşından sonra %130 oldu. Doğalgaz da aynı şekilde. Doğalgaz da Haziran ayında zam olmuştu. Şimdi bir tekrar zam oldu. Baktığınız zaman piyasanın bütün yükünü elektrik ve doğalgazın zam ağırlığını sanayici çekiyor. Yani sanayici cezalandırılıyor. Herkesin adil olmasını istiyorum. Yani adil dediğim şu. Ülkenin efendim doğalgazı, elektriğine zam olmuşsa bütün kesim bunu çeksin. Eşit olsun. Niye bütün yükü sanayici çeksin? Sanayici buna istinaden zam yapıyor. Zam yapınca hedef gösteriliyor. Sanayici zam yaptı. Hiçbir sanayici arkadaşımız maliyetleri yükselmediği müddetçe zam yapmaz. Zam yapsa dahi gerektiği şekilde zam da yapamıyor sanayicimiz. Şimdi %50 zam oldu. Hemen yarın böyle bir zam uygulayamıyorsunuz. Ürüne yansıtamıyorsunuz. Bir süre geçiyor. O süre zarfında da zarar ediyor. Burada benim daha net ifade etmek istediğim, üzerinde durduğum konu zam oldu. Tamam. Ama bu zamı herkese eşit yapılsın. Sanayiciye zam olacak, dışarıdakiler olmayacak. Yani zam varsa bölünürse bu yükün hepsi sanayiciye gelmez. Ben evde de kullanıyorum, dışarıda kullanıyorum elektrik yani. O zaman bu elektrik zamını eşit bölüşelim. Niye bütün zam sanayici olsun? Sanayicimiz üretim yaparken artık her gün zorlanıyor. Biliyorsunuz OSB'ler elektriği kendi satıyor. Sattığımız rakam biliyorum. İnsanlara kestiğimiz faturayı biliyorum. İnanın zorlanıyor. Sanayicimizin %30'u elektrik parası günlüğü ödeyemiyor. Sarkma oluyor. Bu insanlar şerefli insanlar, namuslu insanlar, devletini, vatanını seven insanlar. O ister mi bir hafta 10 gün geç vermeyi veya dönem dönem elektriği kesmek zorunda kalıyoruz. Biz yönetim kurulu olarak elektrik kesmek ister miyiz sanayici arkadaşımızın? Netice itibariyle biz sanayide de bir yasa var. Organize sanayinin yasası var. O yönetmeliğe göre hareket ediyoruz. Bunun için iyi bakmak lazım, iyi düşünmek lazım. Bütün Yükü sanayicinin üzerine bırakmamak lazım. Ve insanlara da hedef gösterilerek sanayici yapıyor zamı dememek lazım. Şimdi insanlara anlatamıyorsunuz. Herkes diyor ki sanayici zam yaptı. Ya sanayici zam yapar mı? Bir de akaryakıtla ilgili değinmek istiyorum. Şimdi mazot geçen sene 7,5 liraydı, 30 liraya çıktı. Ve bu zamlar günlük periyodik olarak yapıldı. Bugün Brent petrol yükseldiği zaman varili hemen zam. Şimdi düştü 90 euronun altına Brent petrol. Zam yaparken anında yapıyorsun. İndirirken de anında indir. İndirmiyorsunuz. Yakıt önemli bir unsur. Bu olmadan gelene de yakıt, gidene de yakıt, her şey yakıt da oluyor. Mazot da oluyor. Mazot fiyatının 20'nin altına düşmesi lazım. Düşmedi. Şimdi dünya borsaları düşürdü. Bizde düşmüyor. Orada da adil değil yapılan iş. Zam olduğu zaman aynı gün mazot zamını uyguluyorsunuz. İnerken uygulamıyorsunuz. Şu andaki durum işte. Şu anda 20 liranın altında olması lazım. Dolayısıyla bunların düzelmesi lazım. Bunların düzelip bizim üretim yapmamız lazım. Üretim yapmadığımız zaman istihdamda bir daralma olur. Devlet sattığı elektrikten vergi alıyor, doğalgazdan vergi alıyor, katma değer vergisi alıyor, özel tüketim vergisi alıyor. Devamlı alıyor. Kullanılmadığı zaman alamaz. İnsanlar işsiz kalır. Sanayicimiz bu anlamda zorlanıyor. Artık bu yapılan zamlara hepimiz itiraz ediyoruz. Yeter artık yani. Yeter. Geçen sene %600'ün üzerinde bir zam oldu zaten. Şimdi hala devam ediyor. Buna bir bakmak lazım. Bakıp yükü eşit olarak bölüştürmek lazım. Bütün yükü bizim sırtımıza bırakmasınlar. Bu yük artık bize ağır geliyor.
Doğrusunu söylemek gerekirse Türkiye hem kendi iç sebepleri dolayısıyla hem de dünya konjonktürü dolayısıyla çok önemli sıkıntıları yaşıyor. Kanaatim o ki biz bu günleri kış mevsiminde arayacağız. Daha kötü günlerin geleceği kanaati bizde hakim. Tabii bu ortalığa kötümserlik yaymak iyi bir şey değil. Pozitif olmamız lazım ama bakıyoruz doğalgazın 1000 metreküpünün 2500 dolar olduğu söyleniyor. Şu görünüyor, devlet bunu sübvanse ediyor. Özellikle cari açığımızda olsun, ithalatımızda olsun enerjinin çok önemli bir payı var. Beklentim Rusya'nın bu konuda bizlere biraz daha anlayış gösterip hiç olmazsa bu kışı atlatmamıza destek olmasıdır. Türkiye'nin bu hale düşmesinden de son derece üzgünüm. Piyasalar bu şartlar altında özellikle Türkiye çapında resesyona girecek. Sektörümüzle ilgili yavaş yavaş daralmalar başladı, kapanmalar başladı, küçülmeler başladı. Bunun kış mevsimine doğru biraz daha artacağını düşünüyoruz. Özellikle çalışanlarımız açısından iyi günler yok gibi görünüyor. Allah bu milletin yardımcısı olsun. Hükümet nasıl bir çözüm üretir, nasıl bir çare üretir? Biz doğrusu bunu öngöremiyoruz. Şu anda bizim gördüğümüz Merkez Bankası matbaası harıl harıl çalışıyor. Eğer bu çalışmasa maaşları da ödeyemeyecek devlet. Benim gördüğüm o. Hakikaten sıkıntılı bir durumumuz var. Bunun aksini söyleyebilirler, edebilirler. Ama bizim bu tür yorumları yapmamızın sebebi de yine hükümet. Çünkü bize açık şeffaf bilgi vermedikleri için biz dışarıdan gördüklerimizi bu şekilde okumaya çalışıyoruz. Siz eğer bir şeyin üzerine örtüyorsanız, gizliyorsanız, bize açıklamıyorsanız o zaman yanlış bir şeyler var. Biz de meseleyi yanlış tarafından okumaya çalışıyoruz. Doğalgaz zamları bununla bitmeyecek. Biz de kendi ölçülerimiz içerisinde tedbir almaya çalışıyoruz. Çatımızda bir güneş enerjisi panelleri koyarak hiç olmazsa enerji tüketimimizin, yani elektrik enerjisi tüketimimizin 1/3'ünü kendi imkanlarımızla karşılamak istiyoruz. Doğalgaz konusunda da şu anda LPG, yani tüp gaz, halkın tüp gaz olarak bildiği LPG gazı doğal gaza göre %35-40 daha ucuz. Bir tank kurarak LPG sistemi içerisinde kullanabilir miyiz? Onun da araştırmasını yapıyoruz. Çünkü beklentimiz kış aylarında bu rakamın artacağı yönünde. Nereye kadar sübvanse edebileceksiniz? Halkın kullandığı doğalgaz çok daha fazla yüksek miktarda sübvanse edilmektedir. %80 civarında söyleniyor. O açıdan enseyi karartmadan hep birlikte bu süreci atlatmamız, yaşamamız lazım. Korkarım süreç içerisinde reel sektörde birçok kapanmalar, birçok ekonomik darboğazlar görülecek ve şirketlerimiz maalesef hazırlıklı olmayanlar, döviz kredisi borcu olanlar kötü günler görecekler. Yani bunu üzülerek ifade ediyorum. Küçük esnaflarımız da bu sonbahar sonuna kadar, yılbaşına kadar fındık fiyatları nedeniyle bir miktar rahatlayacaklar. Onların büyük sıkıntı çekmeden kışa gireceklerini düşünüyorum. Allah bu milletin yardımcısı olsun yani iyi günler değil. Bizim bir kere ülkede şu anda hem çalışanların hem ticaret yapanların gelir gider dengesi bozuldu. Bu dengelerin kurulması zaman alacak. Ücrette belli bir zam yapıyorsunuz ama çarşıya pazara çıktığınız zaman yaptığınız zamın üzerinde bir artış görüyorsunuz. Burada TÜİK açıkladığı rakamlar doğru mu diye bakıyorsunuz. Ya doğru olmadığını görüyorsunuz. En azından toplam fiyatları en azından doğru gibi yayınlıyorlar. Ağustos ayı sonu itibariyle %143. Yani bağımsız istatistikçilerin yayınladığı rakama bakıyoruz %180. Bizim şu anda resmi rakamımız da %80. Tabii bütün zamlar bu enflasyon üzerinden yapılıyor. Son derece gelir kaybı yaşıyor belli bir kesimin altı. Ciddi bir daralma var. Bunun acilen çözülmesi lazım, halledilmesi lazım. Devletin şu anda bu tür düşük gelir gruplarına bir takım destek politikaları var ama ben bunların yeterli olmayacağını düşünüyorum.
Bir de piyasalarda şu anda fiyatlar açısından benim gözleyebildiğim vahşi kapitalizmin sonuçlarını görüyoruz. Yani herkes her şeyi en yüksek fiyata satma peşinde. Kimse kimsenin hesabını, kitabını yapmıyor. Topluma bakan yok zaten. Kim bakıyor ki? Yani ne yöneticiler doğru dürüst bunun farkında, ne taban farkında. Yani bugün hükümet destekleme fiyatı açıklıyor. Bir tane kartelin birisi çıkıyor. Senin destekleme fiyatına uymuyorum kardeşim ben diyor. 10 lira altında fiyat açıklıyor. Bunu nasıl anlatacağız? Nasıl anlayacağız? Tekelleşme yasal olarak yasaktır. Bunun önlemini alması lazım. Bizde rekabet kurulu var ya. Nerede bunlar? Halkın haklarını niye savunmuyorlar?
Kesinlikle çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Biz buraya ilk işi kurmamız 2 yıl önce. 2 yıl önceki maliyetlerimizle şimdiki maliyetlerimiz arasında %300, %400 elektrik, doğalgaz ve nakliye masraflarımız arttı. Bunun yanında bizim çalıştığımız firmalar tabii bu oranda artış yapmıyor. Onlar %20, %30 devletin asgari ücrete belirlediği rakamlar orantısında bir zam yapıyor. Ama bizim genel maliyetlerimiz %300, %400 civarında arttığı için büyük sıkıntılara giriyoruz tabii. Bunun yanında biz de belirli tasarruflara gitmek zorunda kalıyoruz. Personel azaltımına gidiyoruz. Bu da ekonomiye sıkıntı getiriyor, sıkıntı doğuruyor. Coğrafyamıza sıkıntı doğuruyor. İnsanlar boşta geziyor. Dolayısıyla tabii ki olumsuz etkiliyor bizi. Dediğim gibi biz buraya 2 yıl önce geldik. 2 yıl önceki dükkan maliyetim ya da dükkan kiramla orantıladığım zaman elektrik faturasıyla hemen hemen kafa kafaya geliyordu. Şimdi elektrik faturası kiramı 3-4 katına falan tekamül etmeye başladı. Doğalgaz da yine aynı. Atıyorum 5.000 lira elektrik faturası veriyordum. Şimdi 35.000 lira elektrik faturası veriyorum. 3.000 lira doğalgaz faturası veriyordum. Şimdi 12-15 bin lira veriyorum. Ve tabii bu da maliyetimizi olağan şekilde artırıyor. Nakliye masrafları yine aynı. Akaryakıt masrafları. Zaten ekonominin çarkı akaryakıtla dönüyor. Yani akaryakıtınız pahalıysa otomatikman fiyatlar bütün her şeye yansıyor. Bu da tabii bizi sıkıntıya sokuyor. Her geçen gün biraz daha sıkıntıya giriyoruz.